Evet arkadaşlar, şimdi sizinle P C B Way'de verdiğim siparişle ilgili yaşadığım sorunları konuşacağım. Sizin için de örnek olmasına, yol göstermesini istiyorum size de. Şimdi öncelikle standart bir <clears throat> veri girelim. Ne yapıyor P C B? Diyor ki on çarpı on P C B'yi beş dolara size ulaştırıyoruz diyor. on adete kadar. Kaç paraya ulaştırıyor? Bakın ben kırk beşe doksan altı girdim. Hiçbir şey değiştirmeyeceğim burada. on adet seçeceğim. Burada da hiçbir değişiklik yapmadım. Ve hesapla diyorum. Bakın. Şimdi benim yaşadığım sorun şu. Ben ne yaptım? P C B siparişimi verdim. Bu ölçülerde verdim. Ondan sonra kargo seçeneğine geldim. Tabii ben ne yaptım arkadaşlar? Buradan Türkiye seçtikten sonra kargo olarak da çabuk gelmesi için şu yirmi sekiz dolar olan kargo seçeneği seçtim. Kaç para tuttu burada? Bakın otuz üç dolar. Ben bunu indirimli aldım. Herkes, yani oradan sipariş veren herkes bilir. Yani ilk kayıt olduğunuzda bir beş dolarlık bir indirim yapıyor. Yani bu yirmi sekiz dolara düşüyor tekrar. Burayı hiç ödememiş gibi oluyor. Şimdi ben bu şekilde sipariş verdim. Buna ekstradan bir nokta yedi dolar kadar banka komisyonu kesildi. Banka komisyonu ile beraber yirmi dokuz nokta yetmiş bir dolar. Bakın şimdi gireceğim zaten. Kendi bilgilerimi göstereyim size. Şimdi girdim. yirmi dokuz nokta yetmiş bir dolar. Bakalım hangisiymiş. Şu olması lazım herhalde. Evet, yirmi dokuz nokta doksan bir dolar. Sipariş verdiğim ürün buydu. on adet sipariş verdim. Çok kısa sürede gönderildi. Hatta şuradan sizinle şeyi de paylaşayım. Hangi yolu izledi? Detayı görüntüde sevk. Bakın şimdi buradan baktık.
Adresimiz bu. Alındığını onayla diyor. Biz almadık arkadaşlar. Bakın şuradan faturasını da göstereyim size. Ödediğim para bu yirmi dokuz nokta doksan bir dolar. Burada indirimimiz gözüküyor. Bunu da çevirelim. İndirim burada gözüküyor. Şu da banka ücreti bir nokta yetmiş bir dolar. Yani kaç para olması lazım o zaman bunun bana gelişi? yirmi dokuz nokta doksan bir. Gümrükte sorun olmaması için ne gerekiyor? otuz euro üzerinde ürün almamanız gerekiyor. Bunu unutmayın. Buna kargo da dahil arkadaşlar. Eğer kargo dahil değil olarak hesaplarsanız çok büyük bir hata yapmış olursunuz. Direkt tak-, takılır yani. Şimdi biz bu ürünü sipariş verdik. Ne olmuş şimdi? Daha fazlasını görüntüle diyorum. Bize demiş ki <clears throat> yedi güne kadar gönderilecek demişler. Bakın burada ne olmuş? Ayın kaçında? yirmi birinde sipariş verilmiş. Ayın yirmi beşinde İstanbul'a gelmiş. Önce Fransa'ya gidiyor. Fransa'dan FedEx'in İstanbul'daki bürosuna geliyor. FedEx burada ne yaptı arkadaşlar biliyor musunuz? Bu yirmi dokuz nokta yetmiş bir dolar ama direkt bunu gümrük incelemesine soktu. Burada da bir gecikme yaşandı zaten. Ondan sonra bize mesaj attılar. Hatta mesajda da şöyle bir şey yazıyordu. Ben size buluvereyim onu. Mesajda diyor ki işte ürünlerinizin diyor ne olduğunu, ne amaçla sipariş verdiğinizi açıklayın şeklinde bir mesaj geliyor. Bakın ben size şimdi o mesajı da okuyacağım. Mail olarak gelmiş olması lazım zannedersem. Mail atıyorlar zaten direkt. Bakın ben size onu mailini de göstereyim. Eğer bulabilirsem. Silmediysem bulurum büyük ihtimalle.
Sefer Kocabaş. Şurada bir tane mail olacaktı. Gönderilenlere bakın bakın benim göndermiş oldum. Ömer Kocabaş, evet. Şimdi bakın. Bana dedi ki burada gönderinizin içeriği ve kullanım amacı hakkında bilgi verir misiniz? Bunu e, FedEx'in İstanbul'daki gümrük sorumlusu personeli gönderiyor. Sadece ürün için diyor taşıma bedeli hariç ödediğiniz tutarı gösteren kredi kartı ekstranız varsa diyor bunu da gönderin diyor. <coughs> Pardon arkadaşlar. Şimdi burada şeyi kabul etmiyorlar. Sizin şurada göstereceğiniz proforma faturayı kabul etmiyor. Bu kabul edilmeyecektir diyor. Sizin dekontunuzu istiyor. Bakın. Şimdi ben de açıklamayı yazdım. Şu adreste dedim. Linki bunu dedim. Şu ölçülerde gönder, yani yazarsanız dedim ne kadar oldu çıkar. Bunu işte ben indirimli aldım. Sadece kargo parası için bu kadar ödedim. Şu kadar da bakın yazıyor burada banka komisyonu açıklayıcı şekilde gönderdim. İyi çalışmalar dilerim dedim. Aradım hatta kendilerine. Ondan sonra dedi ki bu dedi ben bunu dedi sistemden takip edeceğim dedi. Tamam dedim, ben dedim herhalde çözülecek bu iş dedim. Kapatıyorum burayı. Çözülecek herhalde dedim. Ondan sonra tekrardan bana bir mesaj daha geldi. Dedi ki ürününüz dedi anlaşmalı olduğumuz gümrük personeline gönderilmiştir. Aracı kendi anlaştıkları gümrük müşaviri varmış, oraya gönderilmiş, büroya gönderildi dedi. İşte gerekli evrakları oradan şey yaparsınız dedi. Ondan sonra tamam dedim. Ben de aradım. Dediler ki bakın dediler bunun eğer almak istiyorsanız on beş bin lira kadar masraf olacak. Dedim ki ben bunun için hiçbir ücret ödemedim. Sadece kargo parası ödedim. İşte bunun gönderilmesini istiyorum ben dedim. Yok dediler işte sizin ee, şimdi ekstra istiyorlar ya benden. Ekstraya da gönderdim ben bunları. Ekstra da gönderdiğimde bizim Türkiye'den bankanın da kesmiş olduğu bir komisyon oluyor. Bu komisyon da üzerine bindiriliyor. Bizim ödediğimiz tutar otuz nokta on yedi euro falan tutuyor hesapladığıma göre. Güncel kurdan. Biz o kadar ödeme, yani o kadara denk gelmiş.
Neyse dedim işte ne yapabiliriz? Yapabileceğimiz bir şey yok. Ürünü almak istiyorsanız bu şekilde alırsınız. Başka türlü bu depoya ayrılır. Kalacak dedi yani. Ben de tamam kalsın dedim o zaman. Ondan sonra işte gittim. Yerli bir firmayla anlaştım. on tane alacaktım. Sonuçta prototip yani benim işime bir tane de olsa yarıyor. Türkiye'den başka bir firmayla anlaştım. bin beş yüz T L'ye üç tane prototip yaptırdım. Aynı prototipi. Ben bin yüz elli dört lira ödemiştim. Boşu boşuna ödediğim bir para oldu. Yani bunu siz de aynısını yapmayın. Boşu boşuna çok ihtiyacınız yoksa gidip de FedEx gibi, P C B gibi firmalara para harcamayın. Türkiye'den bir hafta kaç? beş günde hazırlattırdım zaten. Şimdi eğer siz takılmasını istemiyorsanız ne yapmanız lazım arkadaşlar? Onun hakkında şimdi bilgi vereceğim size. Bakın. Şimdi şurada bakın bu benden şey bekliyor. Teslim alındı mı diye bilgi bekliyor. Ben teslim aldım zaten. Kalsın orada. Bir daha da zaten sipariş vermem bu şekilde. Şimdi yapacağınız iş şu olacak arkadaşlar. Bakın. Buraya girdiniz ya. Şimdi buraya girdiniz. Buraya kabul etmiyorum. Direkt ana sayfaya geleceğim şimdi. Şimdi buraya atıyorum elli milime doksan milim veyahut da yüzde yüz diyelim. Hani fazla fazla çıksın. Hesapla diyelim. Bakın bu prosedürü izlerseniz gümrüğe takılmama ihtimali çok yüksek. Kaç adet? on adet diyeyim. Hesapla hiçbir değişiklik yapmıyorum. Bakın. Ne çıktı burada? beş dolar çıktı. Ha, bu indirim kuponlarınız varsa bunu kullanırsınız. Yoksa yapacağınız bir şey yok. Şimdi burada dikkat etmeniz gereken şey bu miktar. Farz ediniz ki kuponunuz yok. beş dolar ödeyeceksiniz. Bu şekilde ayarladıktan sonra buradan geleceksiniz. Kargo bölümüne çok dikkat edin. Yani şu sürelere çok aceleniz yoksa, zaten aceleniz olsa da eğer buralardan bir kargo ödeyerek şu firmalardan bakın ödeyerek almayı düşünüyorsanız unutun, alamayacaksınız. Yani şu günleri hiç hesaba katmayın. Bu sizin elinize geçmeyecek. Şu bölüme dikkat edin. on iki, on beş ve on dört dolarlık olan bölümlerin hangisi işinize geliyorsa, mutlaka da yaptırmanız gerekiyorsa ben derim ki Bu kargo firmalarını deneyin. Ben daha önce şu, şu Çin posta aldım. Ne, neyle geldi? Bu postaneyle geldi. Hiçbir ücret de ödemedim. Ama bunda acile işim olduğu için, almam gerektiği için bunu, bunu seçtim. Bunu seçince de tabii kargomuz gümrüğe takıldı. Eğer bunlardan birini seçerseniz bakın Çin Post ne kadar demiş? kırk dört gün. Hadi biz bunun şeyini e-paketi hiç kullanmadım bakın. Ama kullananlar varmış. Onları da görmüştüm ben. Eğer bunu seçerseniz şu kadar süre içinde gelir zaten. Şu alttaki diğer seçenek diyor. Bu oradan kendiniz almanız gerekiyor.
Ne?
Buradan kendiniz almanız gerekiyor.
Neymiş?
Kendiniz alırsanız olur ama orada tanıdığınız yoksa olmaz. O yüzden şu üç tane firmayı değerlendirirsiniz. Bakın ben bunu da en yüksek olanı seçeyim. Hangisi? <clears throat> En yüksek olmasına gerek yok aslında. Şu garanti. Şunu seçersiniz. Tamam, süre uzun ama geleceği garanti. E-paketi seçelim. Ne oldu? Bakın on dokuz dolar bir ücret çıktı. yirmi dolar deyin. O, ortalama otuz beş lira desek burada değil de otuz yedi lira falan. yedi yüz lira bir fiyat tutar. Bu da euro olarak e, gümrük bedelinin altında kalır. Hiçbir şekilde takılmadan alabilirsiniz. Garanti olur. Biraz beklemiş olursunuz ama yapacağınız bir şey yok. Artık bunu bu şekilde yapmanız lazım. Başka türlü gelmesinin imkanı yok. Boş boşuna para ödemeyin derim. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bu size faydası olsun diye söyledim. Yani sonuçta hata yapabilirsiniz. <clears throat> Boşu boşuna paranız gitsin istemem.